Samsun'da muhalefet partilerinin il başkanları Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mustafa Demir'in birçok projesine verilen yürütmeyi durdurma kararı ile ilgili Samsun Medya Grubu'nda değerlendirmelerde bulundu. Samsun'da muhalefet partisinin il başkanları Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkanı Demir'in yaptım oldu mantığıyla hareket etmesi nedeniyle projelerinin yargıya takıldığını öne sürdü. Demir'in hukuk tanımadığını öne süren C H P İl Başkanı Fatih Türkel, ben iddia ediyorum ki AK Parti'ye bile danışmadan bu projeleri yapıyor. Yargı dur diyor ama Mustafa Demir durmuyor. Adaleti dinlemiyor. Bu nedenle olan Samsun oluyor. iki bin yirmi dört seçimlerinde Samsun kendisini bu inatlaşma ile emekli edecektir dedi. Mustafa Demir'in Samsun halkı ile inatlaştığını kaydeden İYİ Parti İl Başkanı Hasan Aksoy, AK Parti'nin genel konsepti budur. Biz yaparız, yargı arkamızdan gelir diyorlar. Samsun ile inatlaşıyor, hukuk tanımıyorlar. Ben yaptım oldu anlayışı ile şehri yönetiyorlar. Vatandaşa ve yargıya rağmen siyaset olmaz diye konuştu. Yargı kararını tanımıyor, mevzuat açıklamalarını kullanarak istedikleri gibi karar alıp uyguluyorlar diyen Saadet Partisi İl Başkanı Salih Şen, yargı kararlarına uyulması gerekiyor. Ama ben yaptım oldu, ben ne dersem o olur anlayışı ile hukuk düşmanlığı yapılıyor. Güç zehirlenmesi yaşanıyor. Kendi gibi düşünen insanlarla düşünüyorlar ifadelerini kullandı. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Salih Şahin ise Demir'in projelerinin yargıya takılması ile ilgili şunları söyledi. Yaptıkları projeler hukuka uygun bulunmayarak yargı kararları ile durduruldu. Buna rağmen plan değişiklikleri yaparak yargının durdurduğu o projeleri minareye kılıfını uydurarak devam ettiriyorlar.